Rüyada dervaze görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Dervaze görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada dervaze görmek. Dervaze büyük kapı kadri yüce insana, ihtiyaçların görüldüğü, dertlerin deva bulduğu üstün himmet ocaklarına, büyük kale ve şehir kapısı, hayır, iyilik ve üstün vasıflı kadın ve erkeğe delalet eder. Ayrıca bakınız, Sur. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.